Kayıttayız.
Ne kaydı?
Video kaydı.
Neyin?
Beyblade'in, Kerbeus K2'nin.
Aa doğru lan. Pardon arkadaşlar ya, herkese merhaba.
Merhaba.
Kutu açılımı yapacaktık. Yanımda Çağlar hocam var hocam merhaba.
Merhaba.
<laughs> Müthiş bir giriş oldu.
Evet.
Çağlar Hoca'nın kanalını aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Önceki videodan abone olmamışsınız, lütfen olun. En az 15 abone buradan oraya gitmesini istiyorum arkadaşlar. Çağlar hocamın emeklerine.
Abone olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Aynı kanalımda ben de Süleyman'ın kanalına abone olması için istekte bulunacağım.
Evet, isterseniz Beyblade'e bakalım.
Evet.
Beyblade özel kırmızı renkte Kerbeus arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben A101'den bunu 12.95'e aldım. Şöyle yanında fırlatıcısı da var. Bu Beyblade neyse işte aldım falan işte. Videonun sonunda size çok güzel bir sürprizim olacak. İsterseniz yakın çekime gidip videomuzu devam ettirelim. Evet arkadaşlar, yakın çekimle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz şöyle bir rejimizden bıçağımızı isteyelim. Reji ver bakayım. Evet, çok yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Neyse şimdi isterseniz şöyle bir bakalım. İlk önce arkasındaki fırlatıcıyı çıkartalım isterseniz. Zaten çakma bir tane fırlatıcı koymuşlar. Şöyle zımbalı bir şey. Yırtmadan zımba açtık. Evet. Evet. Yırttık mı ki? Neyse. Şöyle bir tane fırlatıcı var arkadaşlar şöyle. Gayet koymuşlar mis gibi. Çakma fırlatıcı üretmişler. Şöyle göstereyim ben. Şöyle bir tane fırlatma şeridimiz var. Bakın gördüğünüz gibi girmiyor bile yani. O kadar çakma. Neyse şimdi şunu gönderelim. Gitsin kenara. Şimdi bizim işimiz Beyblade arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beyblade'imiz Kerbeus K2 gördüğünüz gibi. Bir dayanıklılık türü. Dayanıklılık mıydı? Yok pardon, savunma türü. İsterseniz hemen Beyblade'imizi bir açalım. Bir bakalım nasılmış, neymiş, ne değilmiş. Şöyle nereden açacağım? Evet, şuradan açabilirim gördüğüm gibi. Dur bakayım. Evet, açılıyor arkadaşlar buradan. Ekmek bıçağımızla. Çok güzel. Evet, açamıyorum. Açacağım.
<laughs>
Açıyorum.
Açıyorum, açıyorsun, açıyor, açıyoruz, açıyorsunuz, açıyorlar. Değil mi Süleyman?
Tam, evet, tam Türkçe hocası olarak.
Evet, fiil çekimi.
Evet, 6. sınıflar bu videoyu izlerse derslerine katkılı olabilir. Evet, açtık. Açtık. Açtık, açtık.
<laughs>
Az kaldı.
Evet, yırtarak açtık işte. Şöyle Beyblade'imiz dağıldı. Çekelim. Bakalım neler varmış. Paketi de...
Allah cezanı vermesin Süleyman.
Niye ya? Vermesin, vermesin, aynen haklısınız.
Evet, vermesin tabii ki de.
Evet, şöyle bir tane küçük yazılar olan bir şey var. Onlarca Beyblade almama rağmen bunu hiç okumadım. Zaten küçük yazılar okumam. Ben miyopum arkadaşlar, gözlüklüyüm.
Evet.
Burada kullanım kılavuzu var, nasıl takacağınız falan anlatıyor. Ama benim videolarımı izleyerek daha iyi anlayabilirsiniz. Burada yüz binlerce dili okumanıza gerek yok.
Yırt kessin oğlum, bir değişiklik olsun Süleyman. Nasıl? Güzel mi?
Evet, müthiş.
Evet.
Evet. Evet, şimdi geri kaldı sadece Beyblade'imiz ve Beyblade'imizin parçaları. Bu Beyblade'in özel rengi olduğu için renkleri değişik işte. Şöyle bir performans ucumuz var. Ekranda da ismi yazıyor. Ben de söyleyeyim size. İsmi D04'müş. Yok. TD04'müş pardon. Gördüğünüz bir performans ucu var. Onun dışında D04. Evet, bu D04. Şöyle bir tane de ağırlık diskimiz var. Şöyle işte Kerbeus K2'miz var. Şuradaki QR kodu okutarak Beyblade Burst oyununda, Beyblade Burst App oyununda bu Beyblade'e sahip olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir birleştirelim. Şöyle getireyim, ben de göstereyim size şu şekilde. Yavaşça. Evet, çat çat diye seslerimiz geldi ve gördüğünüz gibi Beyblade'imiz oldu. İsterseniz kapışma bölümüne geçelim arkadaşlar.
3, 2, 1, fırlat.
Evet, onu çukura yolladım arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçelim.
Evet.
Bir puan öndeyim.
Evet.
Yenilmeye doyamadım. Evet, olabilir.
Hazır. 3, 2, 1, fırlat.
Üf, Çağrı Hoca beni yavaşlattı.
Ama seni yavaşlattım ama senin çok güzel atış yaptın ya.
Evet.
Hocam bu hile ya, çukura girip çıkıyor.
Evet, 2-0.
Nasıl oluyor bu böyle ya?
Eğer bir daha kazanırsam çok güzel olacak.
Evet. Allah Allah. Dur, nasıl atmam lazım? Ben bir şey eksik yapıyorum.
Bildiğimiz öyle.
Hazır.
Bildiğimiz öyle hocam.
3, 2, 1, fırlat.
Çakma atıcı böyle oluyor arkadaşlar. <laughs>
Evet, Süleyman'dan bana torpil.
Hazır. 3, 2, 1, fırlat. Hazır. 3, 2, 1, fırlat.
Kanka bana orijinal fırlatıcı ver ya.
Ne oldu?
Bunu ben daha kendim çıkaramıyorum ya.
Hazır. 3, 2, 1, fırlat.
Oo. Oo.
Evet, 2-1 oldu durum.
Bir de
Demek ki çakma atıcıdaymış.
Oraya giren
ama ben bunu hızlatamıyorum ya. Beyblade'den mi kaynaklı bir şey?
hocam gayet hızlı attınız.
Bence de gayet hızlı attınız hocam.
Yani.
Bir de fırlatıcı sağ ellilere göre ayarlanmış. Yani o yüzden de olabilir belki. O da o fırlatıcının suçu hocam.
<laughs>
3, 2, 1 fırlat.
Oo. Oo, dehşet bir şey. Vallahi dehşet bir şey oldu ya.
Hadi az daha beni yolluyorsunuz hocam. Ama ben sizi...
Vallahi. Ya oradan güç kaybetti ya.
Ve 3-1.
Evet ve 3-1 ile ben yeniyorum. Demek ki Çağlar hocam bu videoyu diyorum. Bu Beyblade'i çok sevmiş.
Hı.
O yüzden ben bir sürpriz olarak ona bu Beyblade'i hediye etmek istiyorum.
Evet, aşık oldum.
Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuttuğun altın olsun diyelim.
Önemli değil hocam ya, ne var?
Hmm.
Şeyi.
Tamam, aynısı inşallah.
İsterseniz şöyle bir videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çağlar hocam müthiş atıcıyla. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay.